Evet arkadaşlar, herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Şunu şöyle bir ayarlama yap. Hı. Gördüğünüz gibi şöyle mısır tarlasındayız. Bu tarlada balya yapmıştık. Balya videosu da bu tarlada. Bakın arkadaşlar. Şöyle yakınlaşmıyor. Ha. Şu an gübre atıyoruz bu tarlada. Mısırlarımızı ektik. Şöyle oldular, büyüdüler. üç santim anca. Yağmur yağacak diyorlar. Ondan gübre atıyoruz. Yani gübre atma işi şu an erken biraz. Ama yağmur yağsın, erisin. Biraz daha faydalı olsun diye. Yan tarafta da atıyor. Bir başak. Böyle yani arkadaşlar. İkinci böyle yulaf yerine ektiğimiz mısırlar ee, toplam otuz dekar bir yer işte. Mesela bu burası tek tarla on altı dekar. Başka tarlalar da var. iki yüz metrekare. Ama burada değil. dört beş tane tarla bir yerde. iki yüz metrekare. Bir dönüm, bir buçuk dönüm, yüz metrekare. Öyle yani. Allah'tan onlar böyle uzak değil. Tarlalar yan yana. Bakar mısınız arkadaşlar? Bakın. Bakın şu otmuştu. Şu otu çıkarttık. Bakın. Mısır patlamış. Bakalım elimize alırsak ne olur? Şöyle daha iyi gösteririz. Allah, bu çimlenmiş. Biraz çim atmış. Bakar mısın arkadaşlar? Şu çim. Kim ıslık çaldı? Hı. Şu ot da şuradan gitse. Hı. Şöyle bir mısır arkadaşlar. Şöyle elimize aldık. Şöyle bir mısır. Ay düştü. Şöyle. Ah. Elimde tutamıyorum ya. Ha.
Şöyle odaklasın. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunu böyle güzelce gömelim. Şöyle bastıralım. İçlerini de toprağın altına koyalım. Şöyle. Toprağın altında oldu. Biz ektik arkadaşlar. Direkt bunun üstüne yağmur yağdı. Yoksa bu bu mısır, mesela şu mısır hiç bitmezdi. Mısır yağdı ve büyüdü. Hemen ektik bunları. Zaten e, tek çekerle ektik. Öteki traktörle de hemen üstünden çiğnedik. Ben ilk neredeydim? Köyden, köyün dışında bir tarla var. Oradadık. Babam ekiyordu. Ondan sonra ormanın oraya gittim ben. Ormanın orada da vardı. yüz dekar işte, bir buçuk dönüm, bir dönüm. Öyle bir ufak tarlalar vardı. Babam ne yapmaya çalışıyor ya? Bakalım gübre en son nereye kadar gelmiş? Kaç sırası ya bu? iki, üç, bu dört, beş, yedi, sekiz. sekiz sıra öte atmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı veya yedi. Bu sıraya kadar atmış. Tamam, tam bu sıraya kadar doğru şey yaptı. Tam sıranın öteki sıranın attığı yere tam denk geldi. Bakın arkadaşlar. Hemen şurada bir mısır görüyoruz. Şöyle. Şöyle. Bu mısır daha anca patlamış. Bakın şurada elimin hemen ucunda. Biz bu mısırı şöyle yerine koyalım. Üstüne de toprak atalım. Olmaz. Biraz derin çukur olsa çok iyi olacak. Bakın arkadaşlar, şimdi şöyle koyduk.
Hani şimdi traktörün üstünde bir de video çekelim biraz. Babam gelsin şöyle gele dursun. Hemen bineriz gideriz. Daha bu tarla bitmedi de. Babam ne yapıyor acaba? Kartı da attığını sayıyor galiba. Allah Allah. Bu sıra burası niye çok geniş olmuş? Bu sıra bile birazcık geniş olmuş. Ana satayım. İş. Evet arkadaşlar, binemedik. E ben şu gübre sepetinin üstünde binim diyecektim ama binemedim. Her neyse. Babam yukarı gelince duracak. Ya da aşağı mı gitseydik acaba? Şimdi aşağıda da beni binemeyiz. Onu bekleriz bize. Bunlar bizim ikinci ekim yerleri arkadaşlar. Demiştim zaten. Mısırlar daha küçük. Biz bir ilk ekim ekiyoruz. İlk ekim yani e, geçen sene arpa yerleri, yulaf yerleri, öyle yerler. Mesela bu burası geçen mesela bu burası geçen sene buğdaydı arkadaşlar. Adam hemen mısır ekmiş. Zaten bizim köyden. Gördüğünüz gibi. Mısır, mısırların üstü sı sıcak ne ya? Sararıyor. Sararmış yani, az da olsa. Sararmış. Niye? O neden? Güneşli günden dolayı. Çok güneş oldu. Havaların sıcak gitmesiyle işte sıcak oldu. Hava biraz az bir şey soğusaydı sıkıntı olmazdı da. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Traktörün üstüne binemedik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.